Değerli arkadaşlar, yirmi üç Mart iki bin yirmi üç. Ben tek tek mümkün olduğu kadar götürüyorum. Elimden geldiği kadar. Değerli asubay arkadaşımız Muhammed Kocatürk, Muhammed Kocatürk, Nebi Kocatürk, Allah razı olsun. Ee, Zekeriya Ünüvar, Zekeriya Ünüvar eczacı, Ünüvar Eczanesi'nin sahibi Zekeriya Ünüvar, Allah razı olsun değerli abimiz. Akasya Kebap, Akasya Kebap, sevgili kardeşim Ahmet Volvar, sevgili Cenkcan, sevgili Cenkcan, Hasan Çetinkaya, Hasan Çetinkaya, Volkan Çetinkaya kardeşim, çok çok teşekkürler ediyorum. Allah ne muradınız varsa versin. Bayram Akkoç, Mustafa Osmanoğlu, Keleş Sütçü Fatih Keleş, Abdullah Keleş, çok çok teşekkürler ediyorum. Foto Babacan, değerli kardeşim Mustafa Aydın, eczacı Mustafa Aydın, Allah razı olsun. O Ses Çiğ Köfte Emrah, O Ses Çiğ Köfte Emrah, Allah razı olsun. Bilal Akıllı, Sebahattin Tamtalat, Sebahattin Tamtalat, çok çok teşekkürler ediyorum. Allah razı olsun değerli arkadaşlar. Sevgili Cenkcan, tekrar tekrar teşekkürler ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki varsınız.